Merhaba, hoş geldiniz. Nasılsınız bugün?
Hoş geldiniz.
İyiyiz, Allah'a şükürler olsun.
Biz hamdolsun iyiyiz. Annem bugün kontrole gitti. Sonuçlarını gösterdi. Şükür sonuçları temiz çıktı. Ama işte başka sıkıntıları var. Tekrar doktora gidecek. Değil mi? O sıkıntılar bir türlü bitmiyor. <laughs> Benim de bugün kontrolüm var. Heyecanlı gün.
Yaş elliyi geçti mi sıkıntı bitmez.
Evet doğru. Kesinlikle haklısın anne.
<laughs> Bitmez.
Öyle uğraşıyoruz. Duruyoruz. Bugün bayağı böyle gelsin gelsin diye bekledim. Bakalım ne olacak, doktorum ne diyecek. İnşallah bugün bu boyunluktan kurtulurum diye ümit ediyorum ama bilmiyorum açıkçası ne olacağını. Hayırlısı ya. Artık alıştım zaten. Bir on beş gün daha taksam ne olur, takmasam ne olur. <laughs> Gerçekten öyle ama.
Evet. Murat beni götürdü hastaneye getirdi. Şimdi saat ikide de Emine ikide mi orada olacaksın?
Evet, iki tane. İki de orada olacağım. iki yirmi geçe randevu işte e, şeyim var, randevum var.
Ay benim gibi.
İki de orada olacağız. İnşallah diyorum ya, bakalım.
İnşallah hayırlısı.
Sonunda doktoruma da yani ulaştık.
Evet, çok zor.
<laughs> Gerçekten çok zor randevu almak bu zamanda. Yani şu sıralar, şu pandemi dolayısıyla mı oluyor bilmiyorum ama herhalde o yüzden. Biz de böyle bir kahve keyfi yapalım dedik. Kahvaltımızı ettik. Böyle günler gelip geçiyor. Siz iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Ve bir şey daha söyleyeceğim ben. Elbiselerimi soranlar çok oldu. Çok beğenenler oldu. Çok çok teşekkür ederim bu arada. Elbiselerimi annem çalışırken, yani çalıştığı yerden getiriyordu. Hani bazıları giyildik oluyordu, bazıları giyilmedik oluyordu. Etiketi üzerinde de olanlar oluyordu. Ya ben hiçbir zaman elbiseye para ödemedim. Nereden alındığını da bilmiyorum o elbiselerin. Ancak bana şu anda <laughs> gerçekten biraz da kilo aldığım için tam oldu. Benim de hoşuma gitti elbiseler. Hatta birkaç tane daha var öyle elbiselerim. Onlar da çok hoşuma gitti. Ancak hani bana yazmışsınız, nereden aldın, WhatsApp'tan cevap atar mısın diye. Gerçekten bilmiyorum elbiselerin nereden alındığını. Annem getirdi İstanbul'dan. Biliyorsunuz bizim Almiş'in küçüklükleri Sare'ye gider. Almina'dan bizim bir akrabamız var. Yani tanışlarımız da var. Kız çocukları çok var. Biliyorsunuz kıyafete de verilen paraya da yazık günah. Onlar Almina'ya kıyafet verir. Biz Almina'dan Sare'ye göndeririz. Ancak Deniz o konuda şanssız.
Şans.
Şanssız çünkü erkekler yok.
<laughs>
<laughs> Etrafında erkek çocuğu olan hani hep aynı yaşta olunca olmuyor. Ancak hani daha büyük ol yok yani etrafta yok. Öyle bir şansı yok Deniz'in. Deniz'e bir tek kıyafet alıyoruz. Yoksa Almina'ya kesinlikle kaç senedir değil mi anne? iki üç senedir hiç kıyafet almıyorum ben.
Evet.
Gerçekten kendime de Ya yalan olmasın, almıyoruz yani gerçekten.
Ben de almıyorum.
Annem de almıyor.
Bana da Sevimciğim getiriyor. Kız kardeşlerim getiriyor. Ben de almıyorum.
Yani dört beş senedir kıyafet almıyorum.
Para vermiyoruz.
Belki daha fazladır. Çünkü bu sene de elbiselerim o kadar güzel geldi ki yani. Annemin çalıştığı yerden de Allah razı olsun. Önceden çalıştığı yer vardı işte.
Önceden çalışıyordu, evet.
Çalışıyordu biliyorsunuz siz zaten. İşte oradaki kızları falan vardı. Bizim benimle aynı beden, hani kendi çalış, oradaki bayan da gönderiyordu. Tüm etiketli oluyordu ya da bir iki kere giyilmiş, giyilmemiş. Vallahi ben öyle şey yapmam. Yıkadıktan sonra, ütüledikten sonra benim için yenidir. Yırtığı, söküğü olmadıktan sonra sıkıntı yok.
Söküğünü dikeriz. <laughs>
<laughs> Olabilir, evet.
Söküğü dikeriz.
Şimdi oradan da hani şey yapamıyorum. Şimdi WhatsApp'tan e, Canan ablacığım WhatsApp'tan yaz demişsin diyorum ya işte. Bilmiyorum, hatta birkaç kişi daha yazdı. Hani nereden aldığını söyler misin? İnternetten mi sipariş ettin? Diyorum ya öyle bir şeyim yok yani.
Şansımız yok.
<laughs> Şu an yani şu an <laughs> şükür gayet mutluyuz.
<laughs> Kızımla biz hep gelenleri giyiyoruz.
Diyorum ya olsun ya ama ihtiyacım yok yani, elbiseye de ihtiyacım yok.
Sağlık olsun.
Çünkü yani geliyor yepyeni, hiçbir şey yok. Öyle bir takıntım da yok benim. Çocuklarıma da onu şey yapmadım, aşılamadım. İlla ki yeni mağazadan alacağız diye bir şey yok.
Bizde marka yok.
Yani bize marka takıntısı da yok.
Yakışan neyse o.
Aynen öyle. Yakışan neyse onu giyeriz. Diyorum ya biraz da kilo alınca o elbiseler de gerçekten de şimdi videoda da izliyorum güzel durdu yani ama şu anda da bir zayıflamaya çalışıyorum.
<laughs> Evet, çok güzel.
<laughs>
Şey, bizim marka şey Abdullah Can takıntısı vardı önceden.
Mesela annem kilo aldı. Annemin de elbiseleri var. Olmayanlar mesela kilo aldığı için bana getirdi. Hani kızım bunları giyemiyorum, olmuyor diyor. Ben de tamam diyorum. Annemin de giyimi de güzel olduğu için benim de hoşuma gidiyor. Anneme de getiriyor. Diyorum ya bu konuda şanslıyız yani. Herkes birbirine bir şeyler veriyor. Ben annemden alıyorum. Aymiş'inkini Sare'ye gönderiyoruz. Aymiş başkasından <laughs> alıyor. Aymiş'e giydiriyorum.
Öyle öyle.
Ama çocuğa yani alınan kıyafet bence hani tabii ki de şey olmadıktan sonra mecburiyet o ayrı bir şey ama hani gidip de almam yani açıkçası.
Almina?
Almiş. Bir ablamız daha var. İşte o da Almiş'e isim vermeyeceğim. O kadar güzel kıyafetler ayırmış ki yani harika. Almanya'da. Onun da kızı var. Almina'dan büyük. İşte Almina yedi yaşında, onun kızı on yaşında. Yani çok güzelmiş kıyafetlerde. Onları hazırlamış. Yani Almina o kadar mutlu oldu ki. Diyorum öyle ben öyle bir ayrım yapmam. Bugün de konu kıyafetlerden oldu. Hastaneydi. İşte bekliyoruz biraz ama annem gitti geldi, sıra bende.
<laughs> Pis.
<laughs> Vakit dolduruyoruz.
Hmm, evet.
Eşimin de ne yazık ki işler bayağı durdu. Montaj falan yok.
Evet, onun montajı yok.
Yapacak montaj yok yani bayağı zam falan gelmiş bu cam falan da.
Çok zam gelmiş, evet.
O yüzden de duruyoruz bakalım ya. İnşallah dükkanımızı kapatmayız diye ümit ediyorum ama böyle giderse de mecbur kapatırız artık. Ama işte diyorum sağlık olsun ya. Bekliyoruz.
Tabii.
Her şeyin başı sağlık.
Allah hayırlısını versin. Hangisi ne hayırlısı.
Amin, amin. Her şey ne hayırlısıysa olsun hakkımızda.
Gene de şükürler olsun bu halimize. Beterin beteri var.
Ben de azıcık daha düzelince mesela çalışabilirim. Eşim de zaten ben bildiğim bile hep çalışıyor. Nerede şey olursa yani diyorum ya, destek olmak birbirimize hele şu zor zamanlarda en güzel şey. Çocuklar da büyüdü diyorum. Biraz daha akılları başlarında. Bugün Deniz okulda.
Evet.
<laughs> Deniz yok.
<laughs> Büyük.
<laughs> Ben
Büyük bir şey.
ya gönderip göndermemekte açıkçası çok kararsız kaldık gerçekten de anne.
Öğretmenler hep aşılandı herhalde.
Aslında öğretmenlere daha sıra gelmedi diye biliyorum.
Yok, haberlerde söylendi.
<laughs> Aşılandı mı?
Bütün öğretmenler aşılanacaktı.
Hadi inşallah o zaman aşılanmıştır. Ya öğretmenlerin aşılanması değil de şimdi
Yani o öğretmen kalmayacak aşılanmadık diye belki aşılanmışlardır.
İnşallah bize de hızlı bir şekilde sıra gelir de.
Ama inşallah
İnşallah diyorum ya, kışa inşallah hani artık şimdi değil de ben artık bu seneyi bile şey yapmıyorum. Hani sağlık olsun artık. İnşallah kışın diyorum maskesiz gezebiliriz. Bir de yeni bir şey daha gelmiş herhalde.
artık virüsler var.
Evet o da Hindistan yok. Hindistan mıydı?
Hindistan, ha.
Bir yerdeydi. Hindistan'da herhalde ya. Yok Hindistan değil. Pakistan.
Pakistan
Hı hı, orada da bir farklı iki üç ülkeye bulaşmış o yakın ülkelerine.
bulaşmış.
Bu da farklı bir virüs. Orası çok kötü ya.
Virüsten virüse koşuyoruz.
Ay Allah yardımcımız olsun ya. Hele oradaki zor insanlar. Çok zor ya.
Amin.
Doktorlar yani bir şey yapmışlar. Bitkisel şeyleri kaynatıp oradan buhar alıyorlar. Do- o kadar doktor şey yapmış ki istifa etmiş ki. Haberleri hiç kaçırmıyorum vallahi, seyrediyorum <laughs> sabah akşam ama sanki seyredince elimize ne geçiyor? Sadece psikoloji bozuluyor.
Sadece üzülüyoruz.
Zor ya. Dün haber seyrediyorum şimdi. Bir şey oldu. Cinayet miydi? Ağladım.
Şeyi gördün mü? Samsun'daki ilk kadın hangi mahallesinde
Evet. Ay gördüm anne, seyrettim.
hem eşini öldürdü hem kendisini.
Hı hı. Çocuklar dışarıda oyun oynarken dışarı göndermiş adam.
Hmm.
Adamın zaten psikolojisi bozukmuş.
Silah sesini, evet silah sesini duyunca.
Bize yakın diye biliyorum ilk adımda.
Ha, buralarda bir yerde
Buralara yok, ben buralara benzettim. Ay, çok zor ya. İki taraf için de çok zor. Hem iki, ikisi de öldü. Karı koca öldü.
öldüler. Onun abisi, abisi trafik kazasında ölmüş.
E, karısını öldürüyor yani. Ötekisi de hayatını kaybetmiş. Evin üç oğlu yani
Babası da, babası da trafik kazasında ölmüş.
babası da mı? Bir tane daha kardeşleri de ölmüş herhalde anne.
Hı hı. İşte bilmiyorum onları.
Saydılar bayağı dedim ya.
Ha. Onun zaten dediler o ölümlerden sonra psikolojisi çok bozukmuş.
İşte.
İlaç kullanıyormuş.
Artık ne olduysa eşini öldürüyor, kendini de öldürüyor. E, iki tane çocuk ne olacak?
Cinnet geçirmiş. O iki tane çocuk işte. O küçücük çocuk bir tane hangi haber, hangi o haberde yok, annemi istiyorum diye tutturmuştu bir şey.
Daha unutamazlar ki onu. Hı.
Aile akrabaları gelmiş almış.
Annesinin akrabalarına verdiler.
Zor bir durum ya.
Ya zor. Ya intihar eden o kadar çok insan var ki. Psikolojisi herkesin çok bozuldu, çok.
Vallahi billahi psikolojimiz gerçekten çok bozuldu ya.
Allah yardımcımız olsun.
Amin.
Cümlesinde bizim de.
Amin. Cümlemize gerçekten de. Zor, şu zor günleri inşallah İnşallah atlatırız.
Atlatırız İnşallah.
Çok intihar olayları ben çok duyuyorum burada, yani Samsun'da da çok duyuyorum.
Samsun'da çok var.
Rabbim herkesin yardımcısı olsun ya.
Ya. Hep üzücü haber, hep üzücü haber, başka bir şey yok.
<laughs> Anne içimiz içim.
Vallahi ay içim karardı. Oh!
Akşam haberleri seyrediyorum. Oturdum ağlıyorum. Böyle diyorum, iyi misin diyor. Kapatıyorum haber diyor. Seyretme diyor. Sen diyor.
Bence de seyretme.
Bazen çok üzülüyorum ben ya.
Seyrediyoruz, ne yapıyoruz diyorum ya, üzülüyoruz. Başka bir şey, elimizden başka bir şey gel- gelmiyor yani.
Evet.
Bak şimdi Bafra'ya bugün gene şehit geldi.
Ya.
Geçen günü gelmişti, daha on gün mü on beş gün mü oldu? Şimdi yine gelmiş.
Çok kötü ya.
Yani hep şey, karamsar.
Her şey karamsar.
Ay bıktım zaten karamsarlıktan. Böyle içimizin açılacağı.
Bir de sen şen şakraksın aslında. <laughs>
<laughs> Ay.
Öyle bir kadın değilsin sen anne. <laughs>
Önceden de o. <laughs> Evet.
Ne olduk, ne hale geldik.
Ben gülmeyi, gezmeyi, eğlenmeyi çok seven biriydim. <laughs> Biriydim.
Bireydin.
Yani şimdi öyle değilim ama
Yine annem inşallah olur. Allah'ın izniyle ya. Her şey düzelir. Allah büyük. İşte babamın sağlığı olsun. Diyorum ya, her şey ya insanın psikolojisini bozuyor.
üst üste geliyor.
Gerçekten de üst üste geliyor. Babamın ağrıları nasıl şimdi? Yine giriyor mu?
Aynen devam ediyor.
Kramplar falan.
Muz alıyor, yiyor. Bir ay idare, o a, şeyler, kasılmalar bir ay geçiyor. İyi oluyor ama.
Değil mi?
Ha, ama yiyince toplu <laughs> yiyor muzu. İki kilo muzu bir oturmaya yiyor.
Ya.
Bir ay daha almıyor.
<laughs>
Ya diyorum ki bunu az az ye.
Heh.
Her gün ye. Niye bir seferde yiyorsun?
Bıkıyordur anne. Bir kere değil. Ay.
Ne bileyim ben yiyor. İki kilo, iki kilo yiyemiyor tabii ki, bize veriyor. Ben yemek istemiyorum yani sen ye diye. O bana kızıyor, ben ona kızıyorum. <laughs>
İlaçları nasıl?
Ee,
Yani o şey ilaçları kramp girmemesi için de vermiyorlar mı?
yok ilaç vermiyorlar ki. İçemiyor ki. Rahatsızlıklarından dolayı ilaç içemiyor ki. Başka yani lösemi ilacı, kalp ilacından hariç başka ağrı kesici bile içemiyor.
Biliyorum. Biliyorum herkes içemiyor çünkü mide kanaması hemen kanama yapıyor ya.
Çünkü ne yapıyor? Hemen mide kanaması yapıyor.
Ay ama var ya bir görseniz bir geceleri ağrıları oluyor böyle kramp girer, giriyor ağlıyor babam.
Basbay bağırıyor. Hiç de hastalığa hiç önemsemeyen biri. Yani ben hastayım demezdi.
Sabah da kalktı mı da bütün şeylerin kümesin başında iş yapıyor, güç yapıyor yani babama ben hayret ediyorum yani.
<laughs> Evet. Dün akşama kadar ev, eve çıkmadı mesela.
Çıkmadı.
Hep bahçelerde bir şeyler yaptı.
Gecede inleye inleye ha işte ay Allah'ım yardım etsin.
İnmiyor. Ağrısı çok oluyor.
İnşallah geçer şu günler.
Sol kolu o, sol omzudan, omzundan aşağısı bileklerine kadar ama sağ daha çok. Çünkü daha çok sağ yok, M R'a giremiyor.
M R'a da giremiyor babam. Çünkü açık kalp ameliyatı olduğu için bir de saat pili var değil mi?
Saat biri yok.
Saat pili yok mu? Ne var ne? Tık tık yapan ne o? Ses çıkartan.
Aha, kalbi işte, kalp şeyi. O şeye vuruyor.
Kalp şey.
Hmm, kalbi attıkça platine vuruyor.
Hah platine vurduğu için ama ben o saat...
Ha, platine vurduğu için tık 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 ses geliyor.
Hah, mesela oturuyoruz mesela normal. Çıt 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 bir ses geliyor babamda. O kalp işte ameliyatı olduğu için oraya platin takılmış, bir şey takılmış. Değil mi? O M R'a da giremiyor.
Bu şey giremiyor.
Kolları da çok ağrıyor. Zor ya. Allah'ım yardım etsin.
Amin. Cümle, bütün hastalarımıza, hastanede, evlerinde yatan bütün hastalarımıza Allah acil şifalar versin.
Bütün hastalara Rabbim acil şifalar versin. Amin. Amin İnşallah.
Yani zor. Hastalık zor.
Hastalık zor gerçekten de. Bir de pozitif olmak lazım. Ama şu zamanda da işte o da zor.
Ha. Olsun, ben gene ona pozitif oluyorum.
Evet, <laughs> aynen sen enerjiksin ya.
<laughs> Ben gene biraz bazen kızıyor, işte şey yapıyor ama olsun, ben gene de gülüyorum, konuşuyorum.
Ne yapacaksın ya?
Hiç.
Yapacak bir şey yok.
Ya, onun da psikolojisi bozuk biraz. Rahatsızlıklarından dolayı.
Tabii canım. Bayağı önceden hiç babam sinirlenmez mesela. Şimdi daha böyle şeyi yok.
Hiç.
Hani tahammülü yok. Bir de belirli yaştan sonra ayrı bir de hastalığın hani gerçekten de tahammülü yok.
Evet. Ses, hiç ses götürmüyor. Kafası hiç şey yapmıyor.
Ses gerçekten hiç götürmüyor. Böyle ben de şimdi birazdan hazırlanacağım. Eşimi bekliyorum. Biz böyle sohbet ediyoruz annemle.
Bizim sohbetimiz iyi. Emine beni kayınvalidesi olarak görmüyor. Ben de onu gelinim olarak görmüyorum.
Kesinlikle öyle.
Hiç, hiçbir zaman da görmedik zaten.
Ben
Yani bu sadece sizin karşınızda değil.
değil. Biz normalde de.
Biz normalde daha da e, sıkı fıkıyız.
Evet doğru.
<laughs> Değil mi? Yani ne bileyim ben, biz öyleyiz. Hiç kötülüğümüz olmadı.
Allah'ım inşallah nazar da değmesin diyorum ya.
Amin.
Yani iyiyiz, şükür olsun, hamdolsun.
İnşallah.
Yani anlaşabiliyoruz. Ben çoğu arkadaşım mesela var. Bazıları kayınvalidesiyle konuşmuyor, kavgalı, başka bir şeyler. Ya da bir kayınvalide görüyorsun, gelinden şikayetçi. Ama biz hiç öyle bir şey yaşamadık ya. Ya olabilir. Anne kız arasında da kırgınlıklar, küskünlükler de oluyor. Ya bize de olmadı ya. Olsaydı da bayağı
Olsa da küs durmadık. Hiç durmadık.
biz hiçbir zaman şey yapmadık ya.
<laughs>
Mesela hani birbirimize de kızabiliriz. O da bana kızabilir. Sonuçta ben onun kızıyım. Ben de ona kızabilirim. Annem sonuçta. Nasıl ben kendi anneme hani kızabilirsem.
Evet.
Yani aynı şey ya bence.
Evet.
Ama hiçbir zaman birbirimizi kırmamaya çalıştık ya. Kırmadık da. Allah'ıma şükürler olsun gerçekten de.
Şükür.
Hiç iyi ki de yani başımızdan eksik etmesin annemi, babamı.
Ay Allah'ım sizi de bizim başımızdan eksik etmesin vallahi.
Amin. Değil mi? Bizim de eksikliklerimiz vardır, yanlışlarımız vardır, yani hatalarımız vardır.
Zor. Hepimizin var. yetmiş yaşında da olsan, seksen yaşında da olsan hatan oluyor yani.
Yani kesinlikle.
İnsanın hatası olmaz diye bir şey yok.
Yani.
Bir anda gaflete kapılabiliyorsun.
Hah, bazen hata yapabiliyoruz ama o hatanın farkına varmak bence.
Ne oluyor?
Hani o hatayı telafi etmek.
Ben zaten hiç küs durmam.
Ben de duramıyorum.
Benim, benim,
Ben de duramıyorum.
benim küslüğüm bir saat. Belki o da çok fazla oluyor bana.
<laughs> Fazla yok.
<laughs> Ben dayanamam.
<laughs> Küsme.
<laughs>
Ay, öyle işte.
Ama baban o konuda inat.
Babam inatçıdır.
Baban küserse, yok küsmedik de.
Babamla yok. Babamla hiç küsmedik ya. Biz de ama sana küsmüş olabilir. Ama
Küsüyor ama ben şimdi ben haklı olduğum halde bana küsüyor.
yine de küser değil mi? Ha.
Ha, yine de ben barışıyorum. O benimle barışmaz.
İşte <laughs> erkekler işte inatçı oluyor bazen ya.
<laughs> Yok ben yine de ben barışırım. Ama başka bir hatası bir şeyi yok.
Ben geldim.
Hadi. Hoş geldin. Hadi.
Hayırlı günler. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın.
Teşekkür ederiz.
Bizi dinlediğiniz için teşekkürler.
Allah'a emanet olun.
Şimdi hastaneye çıkacağım ben.
Kendinize iyi bakın.
Hastanede görüşebiliriz. Çekebilirsem bu videoda devamı.